Alanında en yetkin kurumu EKPSS yayınları, EKPSS online kursları, EKPSS uzaktan eğitim kursları, EKPSS yüz yüze kursları, Koca Kafa Uzaktan Eğitim Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim. 15 Haziran 2022 Çarşamba günü saat 17.53 civarı. Gündem EKPSS, gündem EKPSS atamaları ve bu atamalarla ilgili neler yapıyoruz, neler yapmamız gerekir ile ilgili bir sohbet. Selam alan herkese selamu aleyküm. Selam veren herkese de aleyküm selam arkadaşlar. Evet. 24 Nisan 2022 sınavından sonra yaklaşık olarak bir 60 gün geçmese de bir 55 gün geçti ve yavaş yavaş atamayla ilgili gündemler. Derya Yanık ne açıklaması yapmış? Ben duymadım. Ne diyormuş? Bilmiyorum yani. Şunu ifade edeyim arkadaşlar. Bizlerin de sizlerin yanında olduğu bu CİMER'e sosyal medyada Mikail hayrola ne oldu? Sosyal medyada Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne, Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na atamalarla ilgili, Ağustos atamaları ile ilgili, kadrolarla ilgili yazmış olduğumuz veya aradığımız bu işi Allah hepimizden razı olsun arkadaşlar. Bu işi Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı arayıp oradaki sekreteryadaki insanların öncelikle Öncelikle öyle bir şey yok deyip daha sonra daire başkanlarıyla konuşup bizler sizlere döneceğiz yönünde ki açıklamalar ki bunların hepsi aslında ben bu tiyoların hepsini bir önceki videomda 3 gün evvel 4 gün evvel yapılan videoda vermiştim. Yani istediğimiz yerlere yavaş yavaş ulaşabiliyoruz. Yavaş yavaş sizlerin katkısıyla gündem yaratabiliyoruz. Ha bu şu değil, daha çok sağa solu arayın. Bana göre tekrar söylüyorum, kişisel olarak Ağustos ayında atamalarla ilgili ses çıkacak ve güzel sayılar gelecek. Her ne kadar karamsar olan, böyle her şeyden bıkmış arkadaşlar olsa da içlerinizde o arkadaşları temizleyin. Gelecek sizlerin geleceği, atama sizlerin ataması. Ülkemiz çok hızlı bir şekilde seçim maratonuna girdi. Ben kendimle ilgili baktığım zaman bu tip seçim zamanlarında iktidardaki siyasi partisi kim olursa olsun eleştirmiyoruz. Her zaman personel alımlarına, kontenjanlara, kadrolara, şunlara bunlara çok fazla dikkat etmeden daha büyük sayılarda alımlar yapılmıştır. İnşallah da bu 2023 Haziran seçimlerinden önce bu tip alımlar siz engelli kardeşlerimiz için yapılacaktır ki bu olaylar sırf sizler için değil, engelliler için olacak. Normal KPSS ile öğretmen alımları için olacak. Normal KPSS ile memur alımları için olacak. Yani kamuya mevcut siyasi iktidar daha çok oy alabilmek için, daha çok aileyi mutlu etmek için alımlar yapılacak. Bizim buradaki beklentimiz de engelli alımların daha böyle gerçekçi değerlerle yapılabilmesi. O yüzden de ben çok umutluyum. Yalnız şunu ifade edeyim. Biz bu CİMER'e yazma kampanyasını herhalde bir 3 hafta falan başlattık. 3 hafta evvelki süreçle şu anki arasında ben çok fark görebiliyorum. Gün içerisinde bir sürü arkadaş beni arıyor. Hocam şurayı aradık, şurada şunu görüştük, şurada şu dediler, burada bu dediler. O bakıldığı zaman bu sayfalarda, sosyal medyada kendisini bu alanda yetkin söyleyen kişiler dahi yavaş yavaş 12 binli atamaları ki 12 bin atamadan ziyade şu anda söylenti 15 bin. Ve bu 15 bini hatırlatırım. Türkiye'de ilk ben söyledim. Güzel olan bizim bir yol açıyoruz biz. Ufukta bir ışık yanıyor. İnsanlar ki o ışık uçurum değil. O ışık sizin hedefiniz, amacınız. İnsanlar da o hedefe ulaşmak için çalışmalar yapıyor. Kanuni haklarını korumaya çalışıyor. Sınava girdiniz siz. Yüksek puanlar aldınız. Yüksek puan aldığınıza göre atanma sizin en doğal hakkınız. Ve bundan önceki EKPSS süreçlerine baktığımız zaman 2020 EKPSS hariç Ağustos ayında her zaman bir alım olmuş. O zaman bu senede o seneler gibi Ağustos ayında alımlar yapılacak. Hem ben EKPSS 2022 sürecini ta 2012'den itibaren takip ettiğim zaman 2012'den itibarenki süreçte sınavda sınav sonuçlarının açıklanması ve alımlarla seçim tarihi arasında bu kadar güzel örtüşen bir yıl olmadı. Bu da 2022 EKPSS sınavına giren arkadaşların şansı diyeyim. Bu kadar dört dörtlük örtüşen bir takvim olmadı. O yüzden vazgeçmeden bu videoları sosyal medyada paylaşın. Her yerde paylaşın. Şu sosyal hizmetlere, bakanlığa her yerde yazın. Siz hakkınızı istiyorsunuz. Atanmak sizin hakkınız. Sınava girdiniz, atama istiyorsunuz. Ha bu Aralık, Ocak, Şubat gibi olacak atamayı emin olun ki Ağustos ayına çekecektir. CİMER'e güzel güzel mesajlar yazın. Kendi özgün durumunuzu ifade eden mesajlar yazın. CİMER'den sizlere mesajlar geliyor. Bazılarınızı iş kurlara yönetiyor. Bazılarınız için Sosyal Hizmetler Aile Bakanlığı'ndan sizin adınıza özel telefonlar geliyor. Bunların hepsi pozitif şeyler arkadaşlar. Kimseyi üzmeden, kırmadan, dökmeden, ifadelerinize dikkat ederek, tehditkar durumlardan ziyade sizler, bizler bireyiz ve atama istiyorsunuz. Sınava girdiniz.
Sınav sonucunda da atama istiyorsunuz. Ne kadar çok çaba sarf ederseniz alım sayıları da o kadar çok artacak. Bu işin boyutu bu. Ben tekrar kişisel düşüncemi söylüyorum. 15.000 civarında ki bakın bu tek bir atama olmaz. 2022 24 Nisan'la 2024 arası 2 yıllık süreç içerisinde toplamda 15.000 atamadan bahsediyorum ki adamca sınava hazırlanan, sınavda puanı hesaplanan 60.000 kişi içerisinde 15.000 bu tip dönemlerde çok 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 güzel istatistikler. Yani her 4 kişiden biri atanacak. Bu öğretmenler için bakıldığı zaman her 5 kişiden 4'ü atanacak gibi bir kavram. Bakın bana sayı diyorsunuz. Sayıları söylüyorum. Şu anda kendisini öğretmen statüsünde görüp pedagojik formasyonu olan her 5 kişiden 4'ü atanacak. Çok büyük bir oran. Lisans mezunlarından her 5 kişiden en az ikisi atanacak. Ön lisans mezunlarından her 7 kişiden 3'ü atanacak. Burada en şanssız kitle lise mezunlarından her 10 kişiden 3'ü atanacak. Kabaca dağılım bu şekilde olacak. Sayı şudur, sayı budur, şöyledir, böyledir. Ne kadar var? Sayı şudur, budur demekten ziyade kabaca tahminler veriyorum. Eğer 15 binli sayılara ulaşıldığı zaman atanacak sayılar bunlardır. Eğer 15 binli sayılara ulaşıldığı zaman bu sınava puanı hesaplanan 60 bin kişiden, bu sınava emek verip çalışan 40 bin kişiden 15 bini atanacak. Olay bu arkadaşlar. Ya bakın kesin diye bir şey yok arkadaşlar. Kesin dediğiniz zaman ÖSYM'nin sayfasına girdiğiniz zaman ÖSYM sayfasına girdiğiniz zaman orada tarih belli olur. Kesin diye bir şey yok. Bakın, bir şeylere acele ediyorsunuz. Olmayan bir şeylerden bir şey oluşturmaya çalışıyoruz ve yavaş yavaş oluşum oluyor. Ama sizler yapın. Sizler yapmadıktan sonra bir şey olmaz. Yusuf Karayiğit yazmış. Hocam, Sayın Bakan Derya Yanık engelli ilgili tweet atmış. Lütfen herkes tweetin altına EKPSS kontenjanları ile ilgili yorum yapsın. Tweet'e yorum yağdıralım lütfen. Bu tip şeyler güzel şeyler. Yapın. Ama tekrar söylüyorum, sakın ha sakın ters bir şeyler söylemeyin. Durumunuzu anlatın. Beklentilerinizi anlatın. Sayın Derya Yanık hanımefendi. Atıyorum. Atıyorum bu senaryo ha. 55 yaşındayım. Bekarım. Çalışmak istiyorum. Kendi hayatımı kurmak istiyorum. Verimli olmak istiyorum. Aile olmak istiyorum. Evlenmek istiyorum. Nişanlım var, düğünümü yapamadım. Çocuğum var, okula göndermek istiyorum. Yani kendinize özgün hayat hikayenizi paylaşın. Yazın ya. Sonuçta elektronik bir ortam var. Postaya para vermiyorsunuz. Herhangi bir şeye para vermiyorsunuz. O yüzden de yazın. Yazdığınız zaman kısa sürede çözüm alacaksınız. Bana yazdığınızı bana saatlerce, sayfalarca yazıyorsunuz. Oraya da yazın. Oraya da yazın. Şu puan şunu görür mü, bu puan burayı görür müden ziyade herkes kendi özgün durumunu yazsın. Güzel güzel gerçekçi hikayeler gittiği an bunların hepsi normale dönecek. Dönmek zorunda arkadaşlar. Bu çalışma, bu çaba sizin için. Ve emin olun ben bakıldığı zaman bizim sizlerle ilgili gönül bağımız var. Sizlerle ilgili bir yola çıktık ve biz her zaman şunu söylüyoruz. Bir sonraki sınava kadar bu EKPSS ile ilgili ne kadar faydalı olabilirsek, ne kadar sizlere yardımcı olursak biz buradayız. Önemserler Recep, önemserler.
Yazın, şunları halledin. Ne kadar çok yorum yaparsanız insanlar okur ve ona göre de evet ya bu insanlara bizim atama zamanı gelmiş derler. Şu puanla kaçırdım, şunla yaptığımdan ziyade önünüze bakın. Bir sonraki atamaya bakın. Arkadaşlar, yazarsanız sonuç alacaksınız. Bana sorduğunuz hocam şu puandayım atanır mıyım diye soruyu oraya yazın. Oralara yazın. Bir birlik olun. Bir birlik olun. Beraber olun. Sonrası zaten gelir. Türkiye çok hızlı bir şekilde seçime gidiyor. O yüzden bir günden bir sonraki güne çok şeyler değişir. Ve şu dönemde büyük kitleleri, organize olmuş büyük kitleleri kimse üzmek istemez. O yüzden de ben 2 güne bir, 3 güne bir video açıyorum ve sizlere ön ayak olmaya çalışıyorum. Yani Mustafa Özdemir'in dediği gibi ne kadar çok atama, kontenjan fazla olursa puanlar da o kadar çok düşer. Personel müdürlüğünü ara Fatma. Canı sıkıldığı zaman yazıyorsun ya. Personeli ara, Cumhurbaşkanlığını ara, danışmayı ara, her yeri arayın. Sizlerin işe ihtiyacı var. Sizlerin devlet güvencesine ihtiyacı var. Tüm bireylerinden daha çok sizlerin çalışmaya ihtiyacınız var. Hayatlarınızı herkes kendi ölçüsünde, kendi standardında kurması lazım. İhtiyaç var. Yani o yüzden de yazacaksınız. Kasım, başlığı iyi okuyamadın mı? Yani çalışmak sizin hakkınız. Ya Kadir, AK Parti önüne gidip pankart astığında polislerden dayak yersin. Hiç gerek yok. Otur, yüzlerce metin yaz, AK Parti milletvekillerine at. Sosyal hizmetleri ara. Aile Bakanlığı'nı ara. Her tarafı arayın.
<laughs> Yani bu işin mantığı bu. Ne kadar çok emek verirseniz, yani videolar 2000-2500 kişi izleniyor. 2500 kişinin aynı anda Twitter'da o Derya Yanık hanımefendinin tweetini bulup yorum yapsa bile çok şeyler olur. Yani olay mantığı bu. Ve artık siz de şu sorulardan, hocam şu puana atanır mıyım sorularından kurtulun. Önce bir atama çıksın. Ondan sonra bakarız. Herkes Twitter'a çöksün. Twitter'a akın arkadaşlar. Akın. Zeybek direne direne kazanacağız. Daha bir direnme falan yok Zeybek sizde. Siz sadece şu anda klavye deklarasyonunu yapıyorsunuz. Zaten siz kazanmak için gerekli olan çabayı yaptınız. Sınava girdiniz. İyi puanlar aldınız. Bundan sonraki süreç atama sayılarında. Umarım Yüce Rabbim güzel sayılar çıkartır. Emeği olan, emeği geçen herkese atanır. Daha fazla olmak için de sosyal medyada gruplandırın. Videoları paylaşın. Bu videoları sosyal medyada paylaşın. Diğer gruplara yazın. Sizlerin en büyük eksikliği gruplaşmalar var. Öğretmenler farklı telden çalıyor. İmam hatipler, ilahiyatlar farklı telden çalıyor. Sosyologlar farklı telden çalıyor. Düz liseler farklı telden çalıyor. Siz hepiniz aynı gemidesiniz. Birbirinizden farkınız yok. Mantıklı olan, gerçekçi, sağlıklı bir çalışma. Yani Sinan o sayılar 250-300 kişi bile aa ne oluyormuş der. Mustafa yazar. Bir sürü kişi CİMER'e yazı yazıyor. Bir sürü şikayette bulunuyor insanlar.
Yani o etkinliklere katılın. Ama tekrar söylüyorum, kimseyi üzecek, kimseyi yoracak saçma sapan yorumlar yapmayın. Sadece kendi özgün durumunuzu yazın. Özgün açıklamalarınızı yazın. Yazsın, fark etmez ki. Bir kişi CİMER'e atamalar Ağustos'tan sonra olsun deyince sanki CİMER onlara mı bakacak? Herkes kendi menfaati içerisinde bulunuyor. Düzgün cümlelerle derdinizi anlatın. Teşekkür ettik. Evet arkadaşlar. Düzgün cümleler. Düzgün cümlelerle gerek kurallar olsun, gerek liseler olsun, gerek ön lisanslar olsun, gerek lisanslar olsun yazın. Bu işin mantığı bu. Ne kadar çok yazarsanız o kadar çok yakın bir zamanda bu atamalarla ilgili, tercihlerle ilgili, atama sayılarıyla ilgili güzel bir haber alacağınıza eminim. Her yerden yazın. Nasıl olsa şu anda işiniz yok herhalde. Canınız da sıkılıyordur. Sabah kalkın yazın, öğlen kalkın yazın, akşam kalkın yazın. Kimse de sizi çok yazdınız diye cezalandırmaz. Gelir testi dediğiniz test neyle ilgili bilmiyorum. Devlet memuru olduğunuzda mal beyanı var. Onun haricinde gelir testi dediğiniz bu engelli maaşı almakla ilgili testlerse onları araştırın arkadaşlar. Evet. Olay bu. Tercihler açıklanmadı. Bununla beraber de bizim Telegram Koca Kafa Kitabevi sayfasında bizlere destek olun. İmkanlarınız dahilinde bizim büyümemiz için bu alanda bir numarayız ama en iyi bir numara olmak için bizlere destek olun arkadaşlar.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım yakın zamanda çok daha güzel haberlerle buluşuruz. Bakın Yusuf ne güzel bütün milletvekillerinin e-postasını bulmuş. Hepsine mesaj atmış. Onu PDF haline geçir. Diğer arkadaşlara da atsın. Aslında tamam kalsın Trendyol, Telegram bilmiyorum. Yani elinizden geldiği kadar bize sosyal medyada destek olun. Yazın. Ne kadar çok yazarsanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Telegram grupları açamadım. Allah'a emanet olun arkadaşlar.